Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Hannover'i gezeceğiz. Şu an geldik ama nereye gideceğiz, ne yapacağız pek bir fikrimiz yok. Öyle.
Yok, evet.
Tek sorunumuz hava çok soğuk. Buraya geldiğimizden beri kaç gün oldu? Bir hafta oldu. Ama inanılmaz bir soğuk var. Şu an şansımıza bugün geldiğimizden beri ilk defa güneşi gördük.
İlk defa güneşi gördüm. Evet arkadaşlar, bugün e, bir Hannover, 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 Hannover mi?
Hannover. Neyse işte.
Hannover, Hannover vlogu çekeceğiz.
Hannover.
Burası Aşağı Saksonya, Niedersachsen bölgesinde bir şehir, başkenti. Gayet güzel, ilk izlenimlerimiz gayet iyi. Bir de şansımıza bugün güneşe denk geldik.
Ama hiçbir anlamı yok güneşin. Yine çok soğuk yani.
Soğuk soğuk, evet.
Geldiğimizden beri kat kat giyiniyoruz. Ama yine de çok soğuk burası. Aşırı yani böyle şey değil.
Aynen.
Türkiye'deki soğuk gibi değil. Böyle çok kuru, insanı rahatsız eden bir soğuk var.
Aynen. Tabii insanlar ısınmak için Weihnachten olduğu için, işte Noel zamanı olduğu için sıcak şaraplar falan içiyorlar. Glühwein falan var. Bir sürü festival alanı var. Yiyecek içecekler var.
Gideceğiz onlar.
Evet. Oralar güzel. Bunları tek tek göstereceğiz. Umarım güzel bir video olur.
Şu an geldiğimiz gibi dedik böyle kahvaltı bir şey yiyelim edelim falan. Onu pek bulamadık bilmediğimiz için. Sonra dur neydi adı? Dunkin' Donut. Oraya geldik. İki tane donut yedik. Bir de şimdi kahvemizi içiyoruz. Sonra yavaş yavaş gezeceğiz. Bir de birkaç mağazaya gireceğiz. Oradan da fiyatları böyle birazcık çekeriz, gösteririz.
Aynen.
Öyle. Sonra görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Şimdi mağazaya gideceğiz. Ay dur araba. Neyse burada otobüsler bizi ezmiyormuş oradaki gibi. Hemen duruyorlar otobüsler, arabalar. Ama biz böyle hala ay dur otobüs geliyor, ay araba geliyor falan. Ama sonra onlar duruyorlar. Bize yol veriyorlar.
Tamam.
Şunun fiyatı üç euro. üç euro alacağım. <laughs> Ama çok ucuz. üç bak. Tişörtler üç euro bunlar.
Şunlar da üç. Bunların hepsi indirimde ve marka bunlar, yani şey değil.
üç euro, dört euro.
Kalitesiz ürünler değil.
Vallahi kumaşı falan çok güzel. Hele bir tane eşortman var. on beş euro. Kumaşını görün yani. Çok iyi.
And four euro is uh, the return. Yeah, right. For the chocolate. Yeah.
Sıcak çikolata içiyorsun. Sıcak şarap içiyorsun. Böyle tam meydana kurmuşlar ama bu galiba sadece yılbaşında var. Ama gerçekten öyle hoş, güzel. <laughs>
Azıcık Alman. Alman'da hissediyoruz azıcık.
Yani hoş, güzel. <laughs> Ama mağazaları gezdik. dört euroya bir cüzdan aldım mesela H and M'den. dört euroydu cüzdan. Pantolonlar falan on beş yirmi euro. Bir tane kazak aldım. O da yirmi euroydu. O birazcık pahalıydı ama o da öyle hoştu <laughs> gerçekten. Sıcak çikolata kaç paraydı?
Sıcak çikolata bir de sıcak şarap on iki buçuk euro. Ama tabii depozitosu var. Bardağı verince yaklaşık üç dört euro alacağız tekrardan.
İnşallah. <laughs> Şimdi Emre bardağı verip paramızı geri alacak. Çabuk. Çabuk paramızı al. Çabuk paramızı al.
Alo. Ee, danke guten Tag. Guten Tag.
Bardakların parasını geri aldığımıza göre <sighs> gönül rahatlığıyla dört liramızı alıp gezmeye devam edebiliriz.
dört euro aldık, dört euro. <laughs>
Bakın şimdi böyle her şey mükemmel görünüyor ya, aslında hiç değil. Donuyoruz, donuyoruz.
Niye bu kadar pahalı? Anneannemin ördüğü şapka.
yirmi beş euro.
yirmi, yirmi altı.
yirmi altı euro.